Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler Bugün sizlerle beraber arkadaşlar P K X D oynuyoruz arkadaşlar.
Merhaba. Evet.
Arkadaşlar videoya başlamadan önce kanalıma abone olup ve like atmayı unutmayın. Hadi o zaman oyunumuza başlayalım. Arkadaşlar e, ana ekran açıldığında ilk yüklediğinizde şurada karakter oluştur var. Zaten bir hesabım var derseniz onun yani Gmail'e falan bağlı olması gerek. Neyse arkadaşlar, buradan ben de oyna, çünkü ben önceden arkadaşlar bir karakter oluşturmuştum. Siz beğenirsiniz, beğenir misiniz bilmiyorum.
Evet.
Ben o zaman oynaya tıkladık.
Benimki yükleniyor da.
Benimki de. Evet arkadaşlar, şu anda.
Yüklendi yüklenecek.
Benimki de.
Aynı. Ha, seninki yüklendi.
Evet arkadaşlar, oyunumuz açıldı. Ve üçüncü günün yüz elli T L'sini alıyoruz arkadaşlar. Şuradan hemen çarpıya basalım ve paramızı aldık.
Ben de yüz T L'sine.
Buradan da şöyle. Arkadaşlar oyun da benim. Ee, kayıt devam ediyor mu? Evet, devam ediyor. Arkadaşlar oyunda ben de param üç bin dört yüz yedi. Arkadaşlar ben oyunda baya fazla kastım kendimi.
Ben zıp zıp almaya gidiyorum. Benim köpeğim bu arada uzadı.
Hmm. O zaman ben senden ışınlanayım.
Görün.
Arkadaşlar. Arkadaşlar e, mesela P K X D'de e, arkadaş olmak istiyorsunuz. Ve sizin arkadaşlarınız yok. O zaman şöyle yapmanız gerek arkadaşlar. Ee, arkadaşlarıma gel.
Abi sana hareket göstereceğim.
Yok arkadaşlar. Şu aratma yerine e, oyuncunun adını yazıp şurada bir tane I D'leri oluyor. Mesela dört bin üç yüz yetmiş üç.
Abi sen.
Raven adı. Evet arkadaşlar. Sonra buradan da arkadaş isteklerini görebiliyorsunuz. Buradan da arkadaşlarınızı gör-, görebiliyorsunuz. Çevrim dışı arkadaşlarım bu ikisi. Çevrim içi arkadaşlarım Emily ve Begüm Emir Ahmet.
Abicim.
Ben arkadaşlar Begüm Emir Ahmet'e ziyaret ede tıklıyorum ve gid'e tıklıyorum. Şuraya ışınlanıyorum. Oyun versiyonu uyumlu değil. Lütfen arkadaşın ve kendine en son güncellemesine sahip olduğundan emin ol. Arkadaşlar ben güncelledim mi bir bakayım arkadaşlar.
Batın orada bulaşalım o zaman.
Robotun orada buluşamayız ki. Videonun arkadaşlar neyse devam etsin.
Başlatmadın.
Başlattım.
Hani?
<laughs> Evet arkadaşlar, yanında kardeşim vardı. O oyunu güncelleyemiyor arkadaşlar. Bir sorun oluştu. O yüzden arkadaşlar tek oynayacağım. Belki arkadaşımı ararım, ondan beraber oynarım. O zaman da
Robotun orada bulaşalım, belki buluruz kendimize.
bulamayız. Aynı dünya yok arkadaşlar.
Bir deneyelim.
Aynı dünyada değiliz. Evet arkadaşlar.
Birazcık ses gelebilirdi.
Evet arkadaşlar, birazcık ses yüzünden özür dilerim. Neyse arkadaşlar, biz şimdi büyük robotun oraya gidelim arkadaşlar. Yeni güncellemeden sonra e, e, niye on bir like kalmış? Arkadaşlar şöyle artık oyunun güncellemesinde şöyle bir zıp zıp geldi.
Bir şey söyleyeyim, benim benim de benim de şeyim, benim de artık kanalım var.
Evet arkadaşlar, onun da kanalına abone olabilirsiniz. Benim Emre Agaoğlu diye. Neyse arkadaşlar, biz ona o zaman büyük robotun oraya gidelim arkadaşlar.
Birisi bana mesaj gönderiyor.
Evet arkadaşlar, şurada büyük robot var.
Reklam çıktı.
Şurada arkadaş, şurada arkadaşlar büyük robot olmakta.
Git.
Yine arkadaşlar şurada büyük robot var.
Hı.
Arkadaşlar biz bu büyük robotun içine gireceğiz arkadaşlar. Kişilerle parkur yapacağız.
Bu bastırdığınız ne demeyin.
Evet arkadaşlar, bu bastığım arkadaşlar ee, şey.
Daha çok zıplama.
Evet arkadaşlar, yani bayağı zıplatıyor. Arkadaşlar hatta bu zıp zıpta size bir tane taktik söyleyeyim. Havaya şimdi zıpladınız, havadayken basılı tutun, sonra bırakın, o kendiliğinden zıplar. Hop. Böylelikle rahatlıkla işte geziyorsunuz. Hop. Evet. Evet. Evet arkadaşlar, zıplaya zıplaya gittik.
Dur ben bekliyorum. Ben geliyorum abicim.
Evet arkadaşlar. Şimdi burada zıp zıpı kapatacağım. Ee, şimdi girdik içeriye.
Hmm.
Evet arkadaşlar, hemen büyük.
Büyük robot, büyük robot, büyük.
Evet arkadaşlar, şuradan zıplayayım.
Aha! Brawl Stars'taki büyük robot ve ve bu P K X D'de büyük robot.
Crazy Run'a gireceğim arkadaşlar. Ben bununla kendimi baya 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 fazla kastım. Evet arkadaşlar, yarış devam ediyor. Şuradan izleyelim arkadaşlar.
Neredesin?
Evet arkadaşlar.
Neredesin abi?
Şurada buluşalım.
Allah kafayı çarptım.
Neredesin? Büyük robotun içinde mi?
Hı hı. Yarış devam ediyor. Tamam lan, devam etsin. Hey kardeş. Ne oldu? Dı, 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 dı. Şimdi sana bir soru soracağım. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Biri e, annem geldi yanıma. O yüzden arkadaşlar. Dur ya, ben de selfie'ye katılayım.
Neredesin abi? Ben de girdim.
Şu Crazy Run var şurada. Şöyle git. Şuralarda. Dur ya, hayır oralarda değil. Arkadaşlar şu anlık bura.
Belki bulurum seni. O kim be? Hı, yoksun.
Bir sonraki yarış yirmi üç saniye. yirmi üç yarış on dokuz içinde başlıyor. Arkadaşlar saniye saniye diye yazmamış.
altı, beş, dört, üç, iki, başlıyoruz. Baş, baş,
Evet arkadaşlar, ben ayağımızdaki zıp zıpı çıkardım.
başlıyorum.
Evet arkadaşlar, hemen oynayayım. Hemen oynaya tıkladık arkadaşlar.
Zıp zıplayayım bu arada. <laughs> Direkt geçelim.
Diğer oyuncular bekleniyor. Tamam, beklensin. Ama gelemiyorlar. Evet arkadaşlar, ben buna çok sinirlendim. Evet arkadaşlar. Ya hemen niye ilkten bulmaca veriyorsunuz? Yok değilmiş. Evet arkadaşlar. Oy. Evet arkadaşlar. Şuradan ah yüzmemiz gerekiyordu. Evet arkadaşlar, çok uzun sürüyor. Kaybedeceğiz. Evet arkadaşlar, buradan. Sonra buradan arkadaşlar, ben burada çok iyiyim. Hatta hile de yapabilirim arkadaşlar. Yok, yapamazmışım. Evet arkadaşlar, bu da iyi oynuyor. Kötü oynuyor diyemeyiz. İyi oynuyor.
Evet arkadaşlar, şuradan gidelim. Şöyle arkadaşlar. Şöyle. Allah, nereye gidiyoruz arkadaşlar? Kafam karıştı. Oy. Hop. Buradan mı gideceğiz? Buradan evet arkadaşlar. Bulduk bulmacayı da.
Ben bitiremeydim.
Zaten orasının olacağını düşünmemiştim. Arkadaşlar bu mu? Evet bu. Evet arkadaşlar, biz birinci olduk. Niye bir yıldız aldık? Arkadaşlar. Ama doğru aslında. iki yüz T L'mizi kazandık ama. beş biletimizi de kazandık. beş yumurtamızı da kazandık. Evet arkadaşlar.
on bir, on dokuz, hayır.
Sürede oldu. Evet arkadaşlar, tekrardan şöyle oynaya. Hemen oynaya tıkladım arkadaşlar.
Kaç? Hiçbir şey almadım.
Ar- Çünkü süren doldu, yani yarışı bitiremedin.
Ben bitiremem ki bu yarışı.
Bitirince veriyor. Gelen yok arkadaşlar. Tek biz yarışacağız. Evet arkadaşlar, çat diye kırdık ortadan. Oy. Evet arkadaşlar. Şurası sanıyorum, evet.
Biletlerden bunlar alınıyor. Bak.
Evet arkadaşlar. Ah, bu değilmiş.
Biletlerden bunlar alınıyor.
Evet arkadaşlar, bu. Şöyle arkadaşlar, zamana karşı yarışıyorsunuz bu arada. Arkadaşlar. Yani böyle kişiyle yarışırken zamanı da unutmayın. Çünkü zamandan da yıldız alıyorsunuz. Şu mu? Değil. Bu. Arkadaşlar şunları takip ediyorum. Evet şimdi arkadaşlar şu bulmacayı çözmüştük. Şuradan arkadaşlar, sonra şuradan. Evet, şöyle arkadaşlar, hop. Şöyle. Evet arkadaşlar, buraya geçelim hemen. Oy. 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 Ah. Oh. Ah.
Alamıyorum.
Oh. Ah. Biletin yetersiz. Ee, şimdi arkadaşlar yanlış gittik. Ih, tamamdır.
Evet arkadaşlar, saniyemiz çok azaldı. Yapamadık. Çok çok azaldı. Evet arkadaşlar, kırk yedi, kırk altı, kırk beş saniye içerisinde yapabildik. Ve arkadaşlar iki yüz elli para aldık. otuz bilet aldık. on tane de yumurta aldık. Evet, biletimiz de geldi. on tane de yumurtamız. iki yüz on beş tane yumurtamız var. Ay. iki yüz on beş tane bilet, iki yüz otuz tane de yumurta. Yine arkadaşlar tek kişi <laughs> zaten yarıştık. Oy. Giren yok. Aha arkadaşlar birisi girmiş. Oyna. Senden mi? Arkadaşlar bunlar da havalanmış birazcık. Ama arkadaşlar bizi geçemezler. Oh. Şimdi biz de birden atladık. Evet arkadaşlar şöyle. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Şöyle. Şu kız çok iyi oynuyor. Ah arkadaşlar bizi geriye itti. Evet arkadaşlar. Şura diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar. Yaptığımız doğru çıktı. Oraya arkadaşlar şu an çok heyecanlıyım. Arkadaşlar yani böyle yarışırken bir anda heyecanlanıyorsunuz. Heyecanlanınca işte böyle eliniz falan titriyor. O zaman da yapamıyorsunuz bir anda. Ah bu da değilmiş. Kanka o da değil. O zaman bu arkadaşlar. Evet arkadaşlar hemen şurayı takip ediyoruz. Evet seksen saniyemiz kaldı. Birinci olur muyuz? Olur muyuz? Arkadaşlar ben çok birinci oldum. Oluruz. Oluruz. Evet arkadaşlar şunlar biraz gıcık. Şöyle arkadaşlar şöyle. Evet, evet arkadaşlar. Şu deniyorum, olmadı. Bu da olmadı arkadaşlar. Bu oldu. Ve arkadaşlar kırk altı saniyede bitirdik arkadaşlar. Artı birinci olduk. iki yüz elli T L, otuz bilet, on tane de yumurta. Aldık. Aldık. Ve aldık. Arkadaşlar ee, <laughs> kız da geldi anca. İkinci oldu kız. Tabii arkadaşlar önden gitti hatta. Yani tebrik ediyorum onu da.
Şöyle tebrik edelim. Ama arkadaşlar kesin birincilik bizde. Evet arkadaşlar. Kesin birincilik bizde. Hemen arkadaşlar bir daha oynayacağız ve başka bir tane yere başlayacağız. Bir sonraki yarış. Evet arkadaşlar hemen oynaya tıkladım. Diğer oyuncular bekleniyor. Beklensin. Yani arkadaşlar yine mi tek? Yine tekse arkadaşlar çok fazla heyecanlanmama gerek olmayacak. Arkadaşlar video on yedi dakika olabilir. Uzun olmuyor.
Evet, ben neden konuşmuyorum? Çünkü bunu oynuyorum.
Allah arkadaşlar.
Farklı bir şeyin içindeyim.
Arkadaşlar şunu dedik. Hop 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 hop. Evet arkadaşlar çocuk ilkten bilemediği için. Ah. Orada suya düşmeseydik. Arkadaşlar uyu, e, P K X'de de suda yüzmek çok uzun sürüyor. O yüzden yani yarışlara falan katıldığınızda suya düşmemeye çalışın. Yani arkadaşlar düşerseniz çok uzun sürer. Allah, keşke oradan gidebilseydik. Neyse arkadaşlar birinci gidiyoruz ya. Şöyle gidelim. Arkadaşlar hep şu parkurda arkadaşlar en az beş altı el oynayabiliyorsunuz. Nasıl iki elmaslan. Evet arkadaşlar geçtik. Buradan da geçtik. Evet arkadaşlar şuradan ve arkadaşlar burayı da geçiyoruz. Zaten bu olmaz, bu da olmaz, bu da olmadı, bu da olmadı. Arkadaşlar bu oldu. Ve arkadaşlar elli saniyede bitirdik. Arkadaşlar bir tane kutu aldık. Evet arkadaşlar beş el birden oynayınca bir tane kutu alıyorsunuz. Açtık. altı yüz kırk beş altın. Bir elmas verdi. Evet arkadaşlar iki yüz elli, otuz, on. Evet arkadaşlar birincilik yine bizde. Arkadaşlar bir tane çıkarma, çıkartma açtık. Hemen şuradan bakıyoruz. Ne çıkartması? Amatör koşucu. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar artık burada videoyu bitirsek iyi olur. Hepinize bay bay.